Tamam, hemen konuya girelim. YouTube videolarınızda daha fazla izlenme istiyorsunuz, değil mi? Tamamen anlıyorum, içerik hazırlamak zaman alıyor ve bu çabanızın karşılığını almak istersiniz. Peki, izlenmelerinizi artırmak için tam olarak ne yapmalısınız? İlk olarak küçük resimler ve başlıklardan bahsedelim. Onları hafife almayın. Küçük resimler insanların ilk gördüğü şeydir. Cesur, net olsunlar ve bir bakışta bir hikaye anlatsınlar. Parlak renkler ve büyük, okunabilir metinler kullanmaktan çekinmeyin. Peki ya başlıklarınız? Kısa, merak uyandırıcı ve dürüst olsunlar. İzleyicileri şaşırtmayın, meraklandırın. Sırada izlenme süresi var. YouTube, insanların gerçekten bitirdiği videoları sever. İşte püf noktası, ilk 10 saniyede onları yakalayın. Güçlü bir soru sorun veya hemen şaşırtıcı bir şey gösterin. Videonuz boyunca enerjiyi yüksek tutun ve sıkıcı kısımları kesin. Kendi videonuzu izlerken sıkılıyorsanız, inanın bana, izleyiciler de sıkılacaktır. Bir diğer önemli ipucu, tutarlılık. Düzenli bir programla yükleme yapın. Her gün olmak zorunda değil ama bir düzene sadık kalın. Bu, kitlenizi daha fazlası için geri gelmeye alıştırır ve YouTube'un algoritması da bunu sever. Şimdi etkileşim. Yorumlara yanıt verin, videolarınızda sorular sorun ve harekete geçirici mesajlar kullanın. İzleyicilerinize beğenmelerini, yorum yapmalarını veya paylaşmalarını söyleyin. İnsanlar etkileşime geçtiğinde videonuz daha fazla kişiye ulaşır. Analitiklerinizi unutmayın. YouTube Studio'ya girin ve neyin işe yaradığını görün. Hangi videolar en çok izleniyor veya insanların dikkatini en uzun süre tutuyor? Bu konulara veya formatlara odaklanın. Ve işte bir sır, diğer içerik oluşturucularla işbirliği yapın. Yeni başlıyor olsanız bile onlara ulaşın, değer katın ve birlikte eğlenceli bir şeyler yapın. İkiniz de kitlenizi birbirinize tanıtırsınız ve bu herkes için kazançlı bir durumdur. Son olarak, cesaretiniz kırılmasın. Büyüme zaman alabilir. Her videoyu bir öncekinden daha iyi yapmaya odaklanın. Deneyler yapın ve sürecin tadını çıkarın. Eğleniyorsanız izleyiciler bunu hisseder. Yani, kısacası harika küçük resimler ve başlıklar, güçlü başlangıçlar, düzenli yüklemeler, etkileşim, analitikler, işbirlikleri ve sabır. Bunları başarırsanız izlenmelerinizin arttığını göreceksiniz. Kanalınızı bir üst seviyeye çıkarmaya hazır mısınız? Bunu yapabilirsiniz.